Benim adım Ahmet Emir Şimşek, Gökhan Girani 3A sınıfındayım. TeknoFest Ekmek Çöp Olmasın projesine katılıyorum. Ekmek bizim için çok önemli. Mesela cam kenarında, alt sıralarda, her yerde ekmek bulunuyor. O yüzden bu projeyi yaptım. Projede buradaki her katta bir boru olacak ve boruların kapakları olacak. Çocuklar kapakları açıp içine ekmek alacak. Aşağıda bir tankta buluşacaklar. Her hafta bir sınıf görevlendirilecek. Tankta toplanınca hayvan barınağa götürülecek. Hem hayvanlar aç olacak hem de ekmek ziyan olacak. Ve teşekkürler.
Merhaba, benim ismim Elif Noah Girani İlkokulu'nda okuyorum. TeknoFest Ekmek Çöp Olmasın projesinde çalışıyorum. Ekmeklerin çöpe gitmesi bizi çok üzüyor. Takım üyesiyim, kaptanlığa yardım ediyorum. Teşekkürler.